E, Esat da, hani bunlar benim talebelerim. E, Helin, Ekrem bunlar eski talebelerimden. altmış dört yılında çocuklarını aldırdı. Yengemi ve çocuklarını aldırdı, aile birleşimi. Ondan sonra da beni aldırdı okutmak için, okumam için beni aldırdı buraya. Belçika'ya geldim, okuyamadım. İşçi olduk. Bir de emekli olduk. Ortaokul birinci sınıfta kaldım ben. Saz yüzünden. Babam da rahmetli. Kıracağım ben o sazı dedi. Ben de anneme diyorum, yalvarıyorum. Anne, babam sazı kırmasın. Ben sınıfımı geçeceğim. Tabii ikinci sene geçtik. Ortaokulu da. Ondan sonra işte ortaokul üçüncü sınıftan sonra Belçika'ya geldim. on yedi yaşındaydım. on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış dört Belçika'ya ilk geldiğim gün. Hiç unutmam. İşte bir elimde saz, bir elimde valiz gel- gelirken beni de Ahmet abi vardı bizim komşumuz Eskişehir'de. O izine gelmişti. O getirdi beni. Ben kendim tabii gelemezdim. İşte trenle geldik, otobüsle geldik. O şekilde ulaştık amcamlara. Şöyle oldu ilk geldiğim gün. Winterslag bölgesi Genk'te. Winterslag maden ocağı. Oraya geldik. Orada şöyle otobüsten indik. Ahmet abi soruyordu. Şoföre sordu. İşte adresi gösterdi falan. O da tarif etti bu tarafa doğru gideceğim falan. Ne konuştuklarını ben pek anlamıyordum. Ondan sonra biz şöyle hafif rampa vardı. Oradan çıkarken ileride sol taraftaki evin bir kapısı açıldı. İsmail, İsmail gel buraya. Allah Allah dedim ben. Bu kim ya? Ahmet abi dedi. İsmail bu kim? Abi ne bileyim ben ilk defa geliyorum. Meğer amcamların aile dostuymuş.
Önceden konuşmuşlar işte yeğenimi getiriyorum, saz çalar, türkü söyler falan diyerek konuştuktan sonra oradan biliyorlar beni. Artık onlar misafir ettiler. Amcamlar geldi falan. O şekilde ilk gelişim öyle oldu. Aynen. Bir elimde saz, bir elimde valiz vardı. Belki o Meral yenge bizi hani tanımayacaktı belki. Ama sazı görünce sazdan tanımış. O zaman çalışırken işçi olunca şarbonaz diyorlar. Maden ocaklarına, kömür ocaklarına şarbonaz diyorlar. Ben de o zamanlar saz çalıp türkü söylüyorum. İlk defa hani Belçika'ya gelir, gelirken sazımla geldim. Bir sazım bir de valizim vardı. Saz çalıp türkü söylüyorum. Şarbonaz, şarbonaz bizim gibi işçi bulamaz. Şöyle bir durdum, Allah Allah. Dedim bundan bir şeyler çıkacak. Bir başladım. Hem şarbonazda çalışıyorduk hem de işte saz çalıp türkü söylüyordum. O zaman da aile birleşimi fazla yoktu. Lojmanlarda kalıyordu erkekler, çalışanlar. O çalışanlara çağırıyorlardı. İsmail gel, İsmail gel. Bize bir iki türkü çal. Hatta bir doktorumuz vardı hastanede. O doktor iş yapardı. Sen işi yap, ciğerlerinde toz var. Git Brüksel'e müracaat edeceksin. Ondan sonra yüzdelik hani iş kazası gibi öyle bir şeyler yap, vardı. Gerçi biz onun fazla üstüne gitmedik ama öyle kaldı. Çalışma arkadaşlarım da hepsi iyilerdi. Allah razı olsun. Yalnız şöyle bir arkadaşımız vardı. Ee, iyi olduğu zaman şöyle sevdiği zaman İsmail İsmail derdi. Bir de kızdığı zaman e, olabiliyor arkadaşlar arasında. Kızdığı zaman da ey Türk, ey Türk. <laughs> o, o şekilde hitap ederdi bana. Ben de anlardım kızdığını. Ondan sonra sesimi çıkarmazdım. Uy, uyum sağlamaya çalışırdık.
Solunda
E, Esat da, hani bunlar benim talebelerim. E, Helin, Ekrem bunlar eski talebelerimden.
altmış dört yılında çocuklarını aldırdı. Yengemi ve çocuklarını aldırdı, aile birleşimi. Ondan sonra da beni aldırdı okutmak için, okumam için beni aldırdı buraya. Belçika'ya geldim, okuyamadım. İşçi olduk. Bir de emekli olduk. Ortaokul birinci sınıfta kaldım ben. Saz yüzünden. Babam da rahmetli. Kıracağım ben o sazı dedi. Ben de anneme diyorum, yalvarıyorum. Anne, babam sazı kırmasın. Ben sınıfımı geçeceğim. Tabii ikinci sene geçtik. Ortaokulu da. Ondan sonra işte ortaokul üçüncü sınıftan sonra Belçika'ya geldim. on yedi yaşındaydım. on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış dört Belçika'ya ilk geldiğim gün. Hiç unutmam. İşte bir elimde saz, bir elimde valiz gel- gelirken beni de Ahmet abi vardı bizim komşumuz Eskişehir'de. O izine gelmişti. O getirdi beni. Ben kendim tabii gelemezdim. İşte trenle geldik, otobüsle geldik. O şekilde ulaştık amcamlara. Şöyle oldu ilk geldiğim gün. Winterslag bölgesi Genk'te. Winterslag maden ocağı. Oraya geldik. Orada şöyle otobüsten indik, Ahmet abi soruyordu. Şoföre sordu, işte adresi gösterdi falan. O da tarif etti, bu tarafa doğru gideceğim falan. Ne konuştuklarını ben pek anlamıyordum. Ondan sonra biz şöyle hafif rampa vardı. Oradan çıkarken ileride sol taraftaki evin bir kapısı açıldı. İsmail, İsmail gel buraya. Allah Allah dedim ben. Bu kim ya? Ahmet abi dedi. İsmail bu kim? Abi ne bileyim ben ilk defa geliyorum. Meğer amcamların aile dostuymuş. Önceden konuşmuşlar işte yeğenimi getiriyorum, saz çalar, türkü söyler falan diyerek konuştuktan sonra oradan biliyorlar beni. Artık onlar misafir ettiler. Amcamlar geldi falan. O şekilde ilk gelişim öyle oldu. Aynen. Bir elimde saz, bir elimde valiz vardı. Belki o Meral yenge bizi hani tanımayacaktı belki. Ama sazı görünce sazdan tanımış. O zaman çalışırken işçi olunca şarbonaz diyorlar. Maden ocaklarına, kömür ocaklarına şarbonaz diyorlar. Ben de o zamanlar saz çalıp türkü söylüyorum. İlk defa hani Belçika'ya gelir, gelirken sazımla geldim. Bir sazım bir de valizim vardı. Saz çalıp türkü söylüyorum. Şarbonaz, şarbonaz bizim gibi işçi bulamaz. Şöyle bir durdum, Allah Allah. Dedim bundan bir şeyler çıkacak. Bir başladım. Hem şarbonaza çalışıyorduk hem de işte saz çalıp türkü söylüyordum. O zaman da aile birleşimi fazla yoktu. Lojmanlarda kalıyordu erkekler, çalışanlar. O çalışanlara çağırıyorlardı. İsmail gel, İsmail gel. Bize bir iki türkü çal. Hatta bir doktorumuz vardı hastanede. O doktor iş yapardı.
Sen işi yap, ciğerlerinde toz var. Git Brüksel'e müracaat edeceksin. Ondan sonra yüzdelik hani iş kazası gibi öyle bir şeyler yap, vardı. Gerçi biz onun fazla üstüne gitmedik ama öyle kaldı. Çalışma arkadaşlarım da hepsi iyilerdi. Allah razı olsun. Yalnız şöyle bir arkadaşımız vardı. Ee, iyi olduğu zaman şöyle sevdiği zaman İsmail İsmail derdi. Bir de kızdığı zaman e, olabiliyor arkadaşlar arasında. Kızdığı zaman da ey Türk, ey Türk <laughs> o, o şekilde hitap ederdi bana. Ben de anlardım kızdığını. Ondan sonra sesimi çıkarmazdım. Uy, uyum sağlamaya çalışırdık. Mektuplar geç geliyor. Bir mektup atıyorum bir ayda geliyor. Bazen adresi buluyor, bazen bulamıyor falan. O şekilde e, ne oldu? Amcam evde oturmuş. İşe gidiyordum ben de. Oturmuş ağlayıp duruyor. Başını, elini başına koymuş ağlıyor. Höngür höngür ağlıyor. Ben de gördüm. Ne oldu amca dedim. Hayırdır? Yok oğlum yeğenim bir şey yok. Var amca. Var ki sen ağlıyorsun böyle derinden ağlıyorsun. Ne var ne var? Ben üsteledikçe amcam da rahmetli dedi, babaannem vefat etmiş dedi. Babaannem de yaşıyordu o zaman. Babaannem deyince he, Allah rahmet eylesin dedik. Tabii yaşı vardı bayağı. Sonradan da e, ben işe giderken ekmeğimi hazırladım. İşe gidiyordum. Dedim bir kahve, Türk kahvesi vardı. Orada bir çay içeyim de oradan gideyim işe. Çay içmeye girdim. Çay içerken arkadaşlardan İsmail başın sağ olsun, İsmail başın sağ olsun falan. E, kahvede çalışan arkadaş da İsmet abi, Arnavut İsmet derlerdi ona. O da İsmail ne oldu falan dedi. Dedim babaannem vefat etmiş de. He dedi. Allah rahmet eylesin ya dedi. Oradan başka bir arkadaş da demez mi? İsmail babam vefat etti biliyordum ben ya dedi. Ben bir şok oldum böyle. Babaannem, babam, amcama tekrar gittiğimde mektubu çıkarttı verdi bana. Hani öldükten sonra hemen yazılmamış da bir, birkaç gün geçmiş herhalde. Ondan sonra yazmışlar ve elimize de geç ulaştı. O şekilde babamın vefatını. Cenazeyi kırk gün sonra haberim oldu benim. Evlenme yıldönümümüz olduğu günü evde yemek bulamazsın.
Unutuyor.
<laughs> Evde yemek yoksa bizim evlenme günümüz o gündür belki. <laughs> Sazımı bırakamıyorum, bir de eşimin elini bırakamıyorum.
Ne kadar güzel.
<laughs> altı sene madende çalıştım, yirmi beş sene de otomobil fabrikası. Büyükelçimiz vardı.
Mehmet Hakan Olçay. O büyükelçimiz bana iki bin on yedi yılında e, örnek kıdemli vatandaş seçtiler beni Belçika'da. Telefon etti. Büyükelçim dedim, hani seni İstanbul'a göndereceğiz. E, orada toplantı var, konferans, oraya gideceksin. İster misin dedi. Dedim Büyükelçim benden başka bir insan mı yok burada? İsmail, ben dedim bir saz çalıyorum işte. Alt tarafı bir saz çalıyoruz. İsmail Bey dedi, ben dedi elçiysem dedi, sen de kültür elçimizsin dedi. O kadar talebelerin var dedi. Çocuklara saz dersini veriyorsun, saz çalmasını, türkülerimizi öğretiyorsun. Bu kültür işi dedi. Bizim kültürümüz. Ha, ben o zaman anladım ki iyi bir iş yaptığımı. Ondan sonra daha çok sevdim. Hatta bazı yerlerde söylerler, kültür elçimiz diyerek. Bir dede vardı. Torununu getiriyordu derse. Şöyle baktım bir iki çocuk çalmak istiyor, çalıyor ama bu kadar isteyerek olmuyor. İsteyerek olmayınca ne oldu? Dedim dur bakalım bekleyelim mi? Dedesi getiriyor götürüyor, getiriyor götürüyor. En sonunda dede gitmeyeceğim demiş. Ben de onun farkına vardım. Dede gitmeyeceğim. Niye gitmiyorsun kızım? Hani kız çocuğuydu. dokuz on yaşlarında. O ne dedi o zaman? Ben saz çalmak istemiyorum, gitar çalacağım ben. O zaman ben de dedim ki dedesine, bırak. Ne çalarsa çalsın, keman çalsın, piyano çalsın ama bir enstrüman çalsın. Fakat saz olmasa olmasın, önemli değil. Kızına dedi, sen gelmiyorsan dedi, ben gidiyorum senin yerine derse dedi. Geldi, yetmiş küsur yaşındaydı dede. İki tane türkü öğrendi. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım diyerek o türküyü öğrendi. <laughs> Türkiye'den çıktım geldim Belçika'ya. Şarbonaz diyorlar çalıştığım ocağa. Değil mi gibi hiçbir işçi bulamam. Şarbonaz, şarbonaz, bizim gibi işçileri bulamaz.